Merhaba arkadaşlar, bu videoda After Effects'te maskeyi öğreneceğiz. Hani nedir, ne işe yarar, nasıl çizebiliriz, neler yapabiliriz, onlara bakacağız. Evet, videomuzu ekleyelim hemen. Buraya getirerek Composition'ı oluşturdum. Bir tane de solid oluşturayım. Arka plan. Evet, geldi. Bunun altına aldım. Şimdi maskeyi nasıl oluşturuyorduk? Bakın burada dikdörtgen aracım var. Şu şekilde. Ama videomu seçmem lazım. Seçmesem shape layer olacaktı. Bildiğiniz gibi. Bu şekilde oluşturduk. Şimdi bakın bu selection tool var. Bunun da bunun yerini şöyle değiştirebilirim. Evet, Ctrl Z yaptım. Maskeyi sadece bu şekillerle çizmiyoruz. Burada pen aracımız da var hemen yanında. Onu seçerek bakın zaten Photoshop gibi davranıyor. Bakın yeni noktalar ekliyorum buraya. Pardon, yanlış yaptım iki tanesini. Bu şekil üzerinde yaptım. Şimdi bunları da hareket ettirirsiniz istediğiniz gibi. Sonra burada ayarlar var. Ayarlarına da bakalım. Burada add yazıyor ya da inverted yazıyor. Bakın. Tam tersini yapıyor. Burayı göstermiyor. Başka yerleri gösteriyor. Bunu none yaparsanız sadece maskenin olduğu yeri gösteriyor. Ne işe yarıyor? Bazen tam olarak ayarlamak istiyorsunuz. Şöyle alt tuşunu tutarak şunu da none yaparak yakınlaşıyorsunuz mouse'unuzla ve bu şekilde ayarlıyorsunuz işte. Az sonra zaten deneyeceğiz. 33'e alalım bunu. Evet ve subtract var. Bu da invert gibi. Bu gösteriyor burayı. Bu göstermiyor. Başka yerleri gösteriyor. Biz normalini alalım şimdi. Şimdi feather var. Bu etrafını bulanıklaştırıyor ve birazcık yumuşatıyor. O aradaki çizgi gözükmesin diye onu şöyle yapalım. Bakın arada bir çizgi var. Onu bu şekilde yok ediyorsunuz neredeyse. Bakın daha güzel duruyor. Ondan sonra burada opacity var. Bilirsiniz. Bu da ne işinize yarıyor? İşte bazen 1 piksel ya da 2 piksel istediğiniz bir sayı girmek istersiniz. Maskenizi büyütüp küçültürsünüz böylece. Şimdi bu aracımızı kullanalım. Bunları bir silelim. Nasıl kullanacağız? Mesela bakın. Videomu getireyim yine. Silmeyecektim bunu. Burada fotoğraflarım vardı. Bu ikisi. Evet, geldi. Bizim ana fotoğrafımız bu. Biz bu televizyona şimdi bu videoyu koyacağız. Maske oluşturup. Videomu üste aldım. İlk başta doğru bir şey değil ama yine de yapmam gerekiyor. Bunu büyütmemiz lazım. Bu köşelerden Shift'i tutarak büyütebilirim. Düzenli bir şekilde. Bu kadar yeterli. Ama ilk başta mouse'u bırakın. Yok, Shift'i bırakırsanız ilk başta düzenli olmuyor. Bakın Shift tutmanız lazım. Öyle bırakmanız lazım. Ctrl Z yaptım. Bu kadar yeterli. Buraya koydum. Şimdi bir maske oluşturmam lazım. Videomu seçtim. Bu şekilde şimdilik öylesine çizelim. Ayarlarız sonra. Bunu none yapıyoruz. Bakın burada işimize yarar. Sonra videomuzun gözünü buradan kapatırsak videomuz gözükmez. Sadece maskemiz gözükür. Dikkat edin. Şu anda yapmaya çalışırsanız maskenin hepsi hareket eder. O yüzden bunu seçmemeniz gerekiyor. Maskeyi seçmeniz gerekiyor tam olarak. O zaman bakın bu şekilde halledersiniz. Şimdi ben bir yakınlaştırayım bunu. Alt tuşunu tutup şimdi space tuşuyla hareket ediyorum. Bakın çok kolay bir şekilde uzaklaşayım. Buraya yakınlaşayım. Space tuşuyla hareket ediyorum ve alt tuşuyla uzaklaşıp yakınlaştırıyorum.
Bakın bu şekilde. Buraya da yapalım. Evet, şimdi bu videonun gözünü açarsak bunu tam ortaya bir alalım. Evet, ve gözünü açınca gördüğünüz gibi geliyor. Ama bunun none yaptığımız için öyle. Şaşırdım bir anda. Add yaparsak tam olarak geldi ama tek bir sıkıntı var. Şu kumandaya başka bir maske oluşturmamız lazım. Onu buraya getirmek için nasıl oluşturuyoruz? Yine videomuzu kapatalım bir. Buradan pen aracım vardı, değil mi? Pen aracımı seçtim. Başka bir maske oluşturuyorum. Bakın bu şekilde bir şekil çizmem gerekiyor. Çizdik. Bakın mask 2 diye geldi. Bu maskeyi seçip videomu açayım ki gözüksün. Bakın şöyle bir ikinci maske yaptım. Add yerine bunu subtract yapabilirim. Bakın bu şekilde subtract yapınca burayı siliyor ve kumandayı getirmiş olduk bu şekilde. Aynı zamanda bunlara animasyon da verebilirsiniz gördüğünüz gibi. Şimdi bunu oynatırsak bakın render yapıyor şu anda. O yüzden yavaş çekim olduğu gibi. Bunu biz bir şey yapalım buradan. Bu arada videonuzu izlerken bir frame ileri veya geri gideceksem tam olarak ya burayı kullanabilirim veya CTRL'yi tutarak klavye üzerinden sağ ve sol yön tuşlarına basabilirim. Burada page up ve page down var klavyenizde. Benim laptop olduğu için öyle bir tuş yok. Yön tuşlarında var ve FN tuşunu tutarak öyle kullanabiliyorum. Bakın onunla da yapabilirsiniz. Page up ve page down. Shift'i tutarak page up ve page down deseniz beşli beşli veya onlu onlu hareket ediyor. Onu zaten ayarlarsınız. Ayarlardan daha sonra nasıl olduğunu söyleyeceğiz. Bu arada dikkat ederseniz composition'ı şu an kaydetsem benim için sıkıntılı. Neden? Bakın burada benim videom 7 saniye. Pardon, 7 değil. Shift'i tutarak yakınlaşırsam kendisi yapışıyor. Bakın benim videom 7.03, kaydetsem 12 saniye kaydedecek ve boşuna 5 saniye kaydetmiş olacağım böyle fotoğrafımda. Buna ne yapabilirim? İşte composition'ımı ayarlarına girip buradan 0 7 3 diyelim tam olarak. Bakın tam tamına geldi. Şimdilik videonuzu kaydederseniz daha iyi olacaktır. Doğrusu bu. Evet, bu dersimiz şimdilik böyle. Maskeli küçük bir proje yaptık ve ne işe yaradığını gördük. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olun. Videoya da like atmayı unutmayın.